Bu ortasından bant çekilerek ikiye ayrılmış bir evdi. Bantın öte tarafı anne ve kızın bölgesiydi. Bu tarafı ise babanın alanıydı. Kimsenin bantı geçmesine kesinlikle izin yoktu. Baba yanlışlıkla bantın üzerine bastığında anne anında öfkeden deliye dönüyordu. Onu itip yere düşürüyordu. Baba hemen kalkıyor ve bunun bir hata olduğunu anlatıyordu. Ama anne onu yeniden itiyordu. Öğle yemeği kutusu yere saçılıyordu. Anne tamamen kontrolünü kaybediyor ve babaya her şeyi fırlatıyordu. Hatta Lisa'nın fotoğraf çerçevesini bile. Neil bu tür kavgalar karşısında çoktan duyarsızlaşmıştı. Her defasında sessizce başını çeviriyordu. Hatta baba bantın üzerine her bastığında anne hemen bantı değiştiriyordu. Lisa yanlışlıkla bantın üzerine bassa bile anne onu da azarlıyordu. Yemek zamanında anne ve kızı güzel yemeklerin tadını çıkarıyordu. Neil'in payına ise sadece hazır noodle düşüyordu. Onun yemek köşesi de çok küçüktü. Hatta merdivenlerde bile banttan bir duvar çekilmişti. Duştan sonra bile Neil'in bantın üzerine basmamaya çok dikkat etmesi gerekiyordu. Küçük odasına döndüğünde Lisa babasının terliklerine dokunduğunu görürse hemen geri çekiliyordu. Böylece babasının tekrar sıkıntı çekmesine neden olmuyordu. Daha da garip olanı annesinin Lisa'nın babasıyla konuşmasını kesinlikle yasaklamasıydı. Eğer yakalanırsa azar işitiyordu. Lisa 18. doğum gününden önce bu sırrı mutlaka çözeceğine karar vermişti. Ertesi sabah babasının evden çıktığını görünce hemen arkasından koştu. Ancak evden uzaklaşınca ona merhaba diyebildi. Bu tuhaf selamı sadece evin dışında yapabiliyordu. Biraz ilerlediklerinde Lisa babasına evde bant neden var diye sordu. Neil bir süre durdu, sonra ben de bilmiyorum dedi. Belki bir zamanlar annenize öyle bir şey söyledim ki bu her şeyin başlangıcı oldu. Ama ne dediğimi hatırlamıyorum ve annen de asla anlatmıyor. Bunu söyleyip Neil üzgün bir şekilde uzaklaştı. Fakat kırmızı ışıkta beklerken aniden biri onu sertçe itti.